Polis güvenliği sağlamak için biz buradan konuşuyoruz. Yani. Ama veda evet. ederek konuşuyoruz. Evet. Polis, emniyet müdürü, vali, biz bu güvenliği bu sağlayana geçmiş. kadar burada duracağız. Vatandaşın güvenliğini sağlayana kadar evet. burada duracağız. Bir yere gitmiyoruz. Sizler, sizler burada provoke edilmiş. Kadınların başına, elinde Türk bayrağı olan insanlara görüyorsunuz. sözüm bana milliyetçilik üzerinden insanlara taş attırıyorsunuz. Türk bayraklarının ellerinde olan insanlara hakaret ettiriyorsunuz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali hepimiz hakkında suç yüzünde bulunacağız. you <sharp inhale>